Birlikleriyle beraber derse gelen, derslenmeye gelen Dilara ve çocuklar. Çekilin arkadaşlar, önünü kapatmayın.
Yurda yarar bir insane. Okut öğret ve nihayet. Yurda yarar bir insane.
Dilara 7 çarpı 2.
2. 3 çarpı 2 seninki Sena. 7 tane
Evet.
Sesini dinleyelim bir saniye.
Kardeşim vardı. Kardeşim var. O da böyle ağlarken böyle dilini şey götürüverdi. Sonra bayılıp gitti.
Ay, unutamamış değil mi? Dilara'dan şiir yazmaya başladı Dilara Deniz Hanım. Öğrencilerin teneffüsünü yaparken birinci sınıf öğrencileri.
Dilara.
Dilara. Evet, Dilara.
Ama ondan sonra da ben yazdım.
Deniz ablamız. Evet.
Sümeyra, seni çok seviyorum. Hep, hep burada kalmanı isterdim. Seni çok özlüyorum. İnşallah bir daha buraya gelirsin. Herkes seni özleyecek. Gitmemeni çok istiyorum. Ama gidiyorsun. Seni çok ama çok özledim.
Teşekkür ederim. Deniz. Ha, Dilara'nın da gülüşü enteresan. Dilara bir gülsün bakayım. Kahkahayla gülüyor mu Dilara? Tamam, Dilara gülecek yok. Gül bakalım. Gül bakalım Dilara. Hani böyle kahkahayla gülüyorsun ya, gül bakalım. Sen gül bakalım Sümeyra.
Doğum günün kutlu olsun Betül abla.
Biraz kitap okur, yazı yaz.
Teşekkür ediyoruz. Alkışlıyorsunuz.
Merhaba. Merhaba.
Bizler sizler birbirinizi unutmayacaksınız. Böyle bir kardeşiniz olduğunu, böyle bir doğum günü kutlamasını. Diyeceksiniz ya yıllar önce biz Kazan şehrinde bir ilkokul öğretmenimiz vardı. Onu her ne kadar sinirlendirsek de bazen bizi çok severdi. Biz de onu çok severdik. Böyle bir bayram, hep bayramlar kutlardık diye bugünleri hatırlayacaksınız. Şimdi bunu anlamasanız bile ileride yıllar geçtikçe bu kamera kaseti çok değerli olacak. Ben bugün Dilara kardeşimizin doğum günü kutlarken çok iyi bir annesi için çok iyi bir evlat, annesini çok seven, babasını çok seven, kardeşlerini çok seven, akrabalarını çok seven, onları kızdırmayan, üzmeyen, dostları ve arkadaşları tarafından çok sevilen, işlerinde başarılı, sağlıklı, sıhhatli, insanlara faydalı işler yapmasını, ömrünü, vaktini güzel geçirmesini, değerlendirmesini hepimizin olduğu gibi bugün özellikle Dilara kardeşimiz için diliyoruz. Dilara'cığım sen kaç yaşına girdin?
7.
7 yaşına girdin. Evet, önünde inşallah daha nice 7 yıllar. 7 olacak, 14 olacak, 21 olacak, 28 olacak inşallah. Ama faydalı, hayırlı bir şekilde geçirmeni diliyoruz. Arkadaşlarını unutmamanı diliyoruz. Ben küçücük bir hediyemi sana takdim etmek istiyorum. Ya belki beğenirsin, belki beğenmezsin ama duvarına asarsın.
Ne?
Hediyenin büyüğü küçüğü olmaz, değil mi? Önemli olan hediye olması.
Evet.
Evet, şöyle bir
Ay ne kadar güzel.
güzel mi? Duvara asılıyor bu. Ne diyor? S тобой я просто летаю.
Ne? O ne demek?
Okur musun?
Ben seninle
Yine.
Ey şahidi müeccel, Hurşidi alem ala, Resulleri Muhammed, Ebrulerin Dilara, zülfün teline kıymet, olmaz cihan seraser. Neşeyle müsteliha, buyurun Andeli Zara.
Alkışlıyorum. Şimdi hep birlikte söyleyin bakalım birlikte.
Bunlar
Büyüyecekler, ben hep hayal ediyorum. 20 yıl sonra, 25 yıl sonra Allah ömür verirse karşımıza çıktıkları zaman işte üniversitede bitirmişler, iş sahibi olmuşlar, yani türlü türlü yerlerde. O zaman belki duygulanacağız, onlar da duygulanacaklar, böyle anlar olacak.
Vermiş kardeş.
Nasıl geçti habersiz o güzelim yıllarım. Bazen gözyaşı oldum, bazen içli bir şarkı. Her anını eksiksiz gün gibi hatırlarım. Dudaklarımda tuzum, içimde durur aşkım. Her anını eksiksiz gün gibi hatırlarım. Dudaklarımda tuzum, içimde durur aşkım.